Ölüm. Simsiyah bedenini binlerce yıldır biriktiği çukurlardan yeryüzüne çıkardık. Ona verdiğimiz tüm renkler, şekiller ve anlamlar. Her gün binlercesi bu sahile geliyor. İstedikleri şey ise basit. Hayat. Yaşamak için uyandırdığımız ölüm şimdi tüm ölümsüzlüğüyle doğaya meydan okuyor. Bizim en iyi yaptığımız şey ise onu desteklemek. Şimdi de haberler. Çarpıcı araştırma. 2050 yılında denizlerde balıklardan çok mikroplastik olacak. Bunlar 5 milimetreden daha küçük plastik parçalar. Kişi başına düşen ortalama plastik tüketimi yıllık 100 kilogram. Akdeniz'deki atıkların %95'i plastik. Türkiye'deki deniz canlılarında mikroplastik kirliliği raporuna göre incelenen balıkların %44'ünde mikroplastik bulunuyor. Kefalde bu oran %65'e kadar çıkarken midye %91 ile başı çekiyor. Pardon, zaten bildiğiniz şeyleri anlatıyorum değil mi? Kör göze parmak misali. Ama bu sahilde anlamadığım çok şey var. Mesela kıyıya vurmuş bir buzdolabı. İşçi bareti. Ayakkabı. Terlik. Yavru bir yunus. Kıyıya vurmuş. Vurulmuş. Peki bunlar buraya nasıl geldiler? Onları ben mi getirdim?
Simsiyah bedenini binlerce yıldır biriktiği çukurlardan yeryüzüne çıkardık. Ona verdiğimiz tüm renkler, şekiller ve anlamlar. Onu balıkları yakalamak için denize attık. Balıklar onu yedi. Ve biz de balıkları. Ölüm.